Arkadaşlar merhaba. Video gecikti çünkü bu taslak gerçekten <laughs> çok ama çok zamanımı aldı. Yani bu kadar. O, o da aslında kolay olsun diye bir köşe seçtim. Normalde bu büyük bir çizim. Şu köşeyi yaparsak zaten diğerlerini yaparlar diye düşündüm. Özellikle şu pencere olayı. Şimdi görsel bu. Referansımız bu. Şimdi bunda iki çeşit çalışacağız ama asıl önemli çalışma bu yaptığım. Diğerini de çizerken anlatacağım. Araları da göstereceğim. Şimdi öncelikle böyle bir tane basit taslak yapın. Çok bastırmayın. Bazı yerleri silip tekrar boyayla geçeceğimiz için dikkatli bir şekilde böyle bir taslağınızı çıkarın. Ana hatları çıkarın. Mesela bunda işte yapmadığım yerler var. Diyelim ki şu lambanın şurası. Bakın şöyle renkli göstereyim. Bu şekilde. Ne bileyim şurada çiçek böcek var. Onu yaparız zaten çizerken. Şurada çiçekler var. Şöyle. Şunu boyayacağız içine. Taslak yaparken öncelikle şu mavileriniz kaç tane ise yanınıza bir koyun. Bu çizim mavi ağırlıklı. Baktığın zaman her yerde mavi var. Şurada da var, şurada da var, şurada da var aslında. Her yerde mavi var. Mor var. Moru çok kullandım ben taslakta. Bakın şurada mor. Mor ve mavi karışımı. Birazdan diğer taslakta göstereceğim. Öncelikle şu mavilerinizi bir kenara koyun. Şu şekilde. Sizde kaç tane varsa ben de bu kadar var. Daha da fazla var ama bunlar yeterli benim için. Bu Polychromos'un mavileri. Ee, Carmina'nın daha iyi ama onu geçen birine verdim. <laughs> Bende yok. Carmina çok daha uyumlu biliyorsunuz. Elinizdeki mavileri şöyle koyun. Referans görseli şöyle koyduğunuz zaman hangi mavi hangisi nerenin görüyorsun zaten. Tamam. Ee, çizerek de daha şey anlayabilirsiniz boş bir kağıda. Bakın şöyle karalayın. Böyle bu şekilde. Kolaylık olur. Şöyle. Bütün mavileri karalayayım.
Daha önce kullanmayan arkadaşlar için yapıyorum bunu. Hani birçoğunuz <coughs> bu maviyi o çiz-, çizdiği zaman nasıl bir mavi olduğunu bilir. Bakın böyle yaptığınız zaman bakarsınız, bakın şurada şu var. Şu ve mavinin karışımı. Mesela şöyle. Biraz mavi karıştırdığım zaman şuradaki renkleri elde ediyorum. Şuralar mor. Dikkat edin. Mor mavi karışımı. Bunda mor çok kullandım ben. Bakın şurada. Tamam. Bu alt taslak. Ama çizerken de bak şurada da e, mavinin a, tonları var. Koyu mavi. Baktığın zaman hangisi koyu? Şu. Bu diyelim ki buranın. Burayı bununla dolduracaksın. Tamam, yani şuradan baktığın zaman işte şu. Bu kaba taslak bir şey. Adam buradaysa, bu çizgi buradaysa şuradan geçiyor. Şöyle bir çizgi var. Çizgilere dikkat edin, düzgün çizin. Gerekirse cetvel kullanın. Tamam, biraz bastırıyorum. Videoda çok gözükmüyor. Şimdi görüyorsunuz. Bu çizgilere dikkat edin. Bak şunu yaptım. Şöyle. Burası koyu mavi. Yani şu. Bu şekilde. Burası açık. Ama arada hafif boşluklar da var. Şunu kullanabilirsin. Bu tek başına böyle benzemediği zaman bu renk, çok kabaca yapıyorum arkadaşlar. Arada bakın bunun üstünde mor da var. Bunu niye yapıyorum? Aslında pastelle üzerinden geçeceğim ama öyle bir taslak çıkarın ki bakın şunun üzerinden de biraz mor geçtim. Şurada simsiyah bir şey var. Bakın buralarda cetvel kullanabilirsiniz. Böyle ben hızlı yapıyorum. Cetvel kullanırsanız çok güzel çıkarırsınız. Renklerinizi böyle ayırt edin. Maviler burada. Önce onları göstereyim. Bakın şunu çok kullandım. Eğer bu sizde varsa harika bir ton. Bak şu. Bu ton. Yani kahverengi kırmızı karışımı gibi. Ne kahve ne kırmızı. Serisini göstereyim elinde olanlar varsa. Şöyle.
doksan iki sıfır bir yüz doksan iki. Bakın şurada kullandım. Şimdi diyeceksiniz ki bunu yağlı pastel yapacaksak e, niye bu kadar detaylı? Arkadaşlar bazen yağlı pastelin giremeyeceği yerlerde kuru boyayı kullanacağız. Mesela ben şuraya e, yağlı boyayla girmeyi düşünmüyorum. Bunu birazcık daha böyle iyice doldurup kuru boya yapmak istiyorum. Bak perdenin şuraları. Bu bu renk. Bakın. Şöyle şurayı biraz karalayayım. Bakın şurayı karaladım. Aynı renk. Tamam. Bu rengi bak şurada da kullanıyorum. Şurada, şurada, şurada. Şuralarda. Tamam. Şuralarda kullandım. Şunun içinde bile kullandım. Sarının üstüne hafif geçtim. Bakın şu sarı ya diyelim ki. Şöyle hafif. Biraz sonra diğer taslakta göstereceğim. Bakın şöyle hafif. Netleş. Akşam çekiyorum videoyu. O yüzden detayını bugün çekmeyeceğim. Ee, gündüz çekmem lazım. Çünkü ben de bir kalem yüzünden, bak şurada bir kalem var. Bunun yüzünden bak şu rengi de unutmayın. Renklerinizi seçersiniz. Aslında hepiniz deneyimlisiniz de. Ben yine gösteriyorum. Bu kalemi şuralarda kullandım. Şu renge yakın diye var ya. Koyulaştıracağım. Buraları yağlı pastel yapacağım arkadaşlar. Komple. Üzerinden geçeceğim için. Bu parladı. Meğerse bakın şöyle parlıyor mu? Parla. Başka zaman da istemesen parlar. Bakın şuraya bakın. Şu bölge. Orada biraz çok kullandım. Şey gibi. Hmm, varak derler ya, varak. Onun gibi bir şey, parlak, metalik. Bunu kullandım. Elimde başka renk yoktu. Ee, iyi bir taslak çıksın diye şuralarda her yerde hemen hemen bakın şuralarda da kullandım. Kapatıcı özelliği de var biraz. Bakın şöyle. Nasıl parlıyor göstereyim ben size. Bunu kullanmayın. Buna yakın bir renk kullanın. Ee, ben komple kapatacağım için bir sakınca görmedim. Tamam. Böyle bir renkle şuraları doldurun. Sonra pastelimizi de hafif üzerinden geçip e, diş tamponla böyle yavaş yavaş çizeceğiz. <coughs> Hepinizin çok güzel çalışmasını istiyorum. Herkes kendi evine asacak gibi çalışsın bunu. Çünkü bu e, mavi tonlar huzur verici, çok güzel.
Bilerek ressam bunu seçmiş. Bu başkasının çalışması. Şu adam, şu onu bekleyen herhalde onu bekliyor <laughs> galiba. Şuradan çıkmasını bekliyor. İşte kedi, bu sarı tonlar çok huzur verici. Şöyle evinizde güzel bir çalışmanız olsun. O yüzden bunu acele etmeyeceğim. Hiç etmeyeceğim. Ee, ben de yavaş yavaş çizeceğim. Gerekirse iki saat, üç saat sürsün, dört saat sürsün. Ee, kursu ayın sonuna kadar uzattım zaten. Ama videosunu yüklerim zaten. üç dört gün hepsi biter. Ama siz acele etmeyin. Öncelikle bu şekilde bir tane taslak çıkarın. Bu şekilde tabii. Ee, bu şekilde bir taslak çıkarın. Sonra detaylara geçin. Mesela detaya geçerken önemli yerleri söylüyorum. Belki takılacağınız yerler olur. Şöyle siyah Polychromos ya da Thunders kalem. Bizim Thunders var ya, soft. Onunla sivri bir şekilde bakın şuralara dikkat edin. Oraları çok düzgün yapmanızı istiyorum. O kadar düzgün yapın ki bir daha düzeltmek zorunda kalmayın. Çünkü oraya şey koymayacağım. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yaklaşmıyor. Uzak çekim diye. Bakın şunları var ya. Çok düzgün yapın. Şöyle. Arada şeyleri var. <coughs> Şu kıvrımlar var ya. Bak şunlar. Onları çok düzgün yapın. Şöyle indiğiniz zaman bakın şöyle kıvrım var ya. Bunları sabırla çok güzel çizmenizi istiyorum. Düzgün çizmenizi istiyorum. Acele etmeden şu kancaları, şu geçişi şöyle çok düzgün çizin. Yani geri dönüşü olmayacak şekilde tek seferde çizin bunu. Bu kıvrımlara dikkat edin. Ortada şöyle bir kalınlık var. Biraz büyük çiziyorum videoda gözüksün diye. Ona dikkat edin. Şu demir olayı çok önemli. Şu. Bunu çok dikkatli çizmenizi istiyorum. Ondan sonra bakın şu. Şu kalemle bak şurada şey var bak. Şunu biraz çizmişiz de. Şunu çok düzgün çizmenizi istiyorum yine. Şöyle geliyormuş. Şöyle gidiyormuş. Eksik yerler var. <laughs> Onları da tamamlayayım. Şuradan şöyle gelen şey. Şuranın kahvesini çok düzgün doldurun. Anlaştık mı? Şu çok koyu yerleri bakın şöyle koyu yapın. Bilerek bıraktım buraları. Çizgilerinizi koyu yapın. Sarı, sarıyla doldurun. Bu kırıldı bu arada. Başka bir sarımız var mı?
Ya ben de kalem çok da e, ihtiyacı olanlara çok veriyorum. Sonra biraz malzemesiz kalıyorum. <laughs> Onu söyleyeyim. Şunu şöyle bak kabaca doldurdum ama siz güzel ve çok yavaş doldurun. Şöyle şu kalemimizle güzelce doldurun. Buraları doldurun. Şu mavi yerleri taslağı çok dikkatli çıkarın. Arkadaki detayı mutlaka yapın. Şu çizgileri var ya aşağı doğru. Düzgün çıkması için taslakta belli edin. Örneğin mavi bir, şöyle bir mor kalem aldım. Adamın şemsiyesi burada, şurada. Şöyle bir şey var. Şuradan pencereler iniyor aşağı doğru. Şöyle. Tamam. Şunları yapın. Şu detayı yapın. Şu detayı yapın. Hepsini yapmanızı istiyorum. Ondan sonra sizin geleceğiniz aşama... Ha bir de şuna dikkat edin. Bak şurada yapmışım. Ee, şurada çizerken şu renk varsa bununla, yoksa kahverengiyle yapın. Tamam mı? Yoksa kahverengiyle yapın. Taslak çıkarırken kediyi mutlaka yapın. Yoksa zorlanırsınız. Şu kulağı diyelim şöyle. Şöyle doldurayım. Çok detaylı bir kedi de değil. Şöyle. Bunu böyle dolduracaksın. Bunu mutlaka dikkatli yapın. Taslağı çıkarırken şu ortada boşluk var. Şu kızı saçını. Bu arada saçı böyle. Yüzü geliyor şöyle. Şurada bir gölgesi var. Şurada bir açıklık var. Sonrası zaten halledersiniz. Bunu dikkatli çizin. Şurada hani ben biraz yapmışım. Ee, sonra toparlamak için bakın şöyle toparlarız. Çok kolay bir şey. Hatta yüzüne de biraz detay veririm. Bu taslak. Başka zor olan <coughs> pardon. Ee, zor olan bir şey yok. Bunları yaparsınız zaten. Ama bu yarım bir taslak, siz tam çıkarın. Çok dikkatli çıkarın. Bakın böyle mesela çizerken hafif şey oluyor ya. Bu gene düzgün de cetvelle sonra yapabilirsiniz. Göstereyim hemen. Mesela burayı çok az geçmiştim biraz önce hattı. Sadece görmeniz için bakın üzerine gelip düzgün bir şekilde bunları cetvelle yapabilirsiniz. Cetvel kullanabilirsiniz. Bakın bunu not alın. Bak şurada şurada bir hafif sapma olmuş. Şuradan başlıyor. Şöyle bir çizgi attım yukarıya. Cetvelle bunları yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunları da hafif çizdikten sonra cetvelle şöyle Şöyle yapayım şunu da tam anlamanız için. Bakın şöyle çok düzgün çıkarabilirsiniz. Burada da ben cetvel kullanmadım. Ee, ama gerekirse kullanırdım. Ufak tefek sapmalar var. Ama çizerken onları toparlarız. Sizden işin özeti şu. Ee, çarşambaya kadar ya da cumaya kadar. Çünkü bu zor bir taslak. Acele etmenizi istemiyorum. Şu pencereyi bu şekilde çıkarın. Tamam mı? Şunu bu şekilde çıkarın. Şunu, şunu zaten yaparsınız. Söylememe gerek yok. Bunu çıkarın. Şu köşeye dikkat edin. Yolu, e, yolu farklı bir teknikle yapacağım için boş bıraktım. Bu çok kolay. Onu hepiniz yapabileceksiniz. Altını siyah yapıp yağlı siyahla biraz da yağ ekleyip ince bir siyah yapıp kurutup kuruduktan sonra üzerine açık mavi süreceğiz. Açık mavi. Bakın şu açık mavi var ya. Sonra da siyah tandırsını elimize alıp şöyle kazıyacağız. Müthiş bir görüntü çıkacak. Burayı boş bırakın. Ee, doldurmaya çalışmayın. Sadece kuru boyayla normal çizer gibi şu hale getirin. Sizden istediğim bu. Şunlara mutlaka dikkat edin. Perspektife. Bakın şurada, yani bilen arkadaşlar için demiyorum. Kusura bakmayın, çok basit bir şey ama e, şuradaki genişlik gittikçe azalıyor mesela perspektif. Buna dikkat edin. Yine beklediğim hatalardan biri şu. Şu çizgiler. Bakın bu perspektife dikkat edin. Şu genişlik bak şurada eşit, şurada eşit. Dikey gelenlerde. Bakın şurada bunlara dikkat edin. Bak şöyle. Bakın şu şöyle ise orayı zaten siyah yapacağım. Şuraya geldiğin zaman şu da onun gibi olsun. Bak ben sapma yapmışım yanlışlıkla. Bak şu an düzelttim. Şu an daha düzgün yaptım. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Şu perspektife mutlaka dikkat edin. Şu. Şunlar. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Yani yamuk yapmayın. Çizgilere dikkat edin. Bakın şu. Ee, şöyle kabaca çiziyorum. Bak şöyle geldi değil mi? Şu dikey. Bak şöyle yukarı düzgün bir şekilde gidiyor. Siz cetvelle yapın. Ben elimle yapıyorum. Elim alıştığı için düzgün çıkıyor biraz. Şuraya çizgiler atabilirsiniz. Hiç önemli değil. Altta gözüksün izleri hiç önemli değil. Niye? Çünkü e, izler var.
Mesela şurada çatlak var. Bak unutmuşuz yapmayı. Şöyle yapmışız da kaybolmuş daha doğrusu. Şunlar altta kaldı biraz. Onları çizerken toparlayacağız. Kuru boyalarla yapmıştım. Bakın şurada bir çatlak var. Şöyle geliyor. Şöyle gidiyor. Bunları yapacağız zaten. Şu kaybolmuş. Bu önemli diye yaptım. Şu şöyle hatta biraz kendimizi çatlak atarız. Hiç önemli değil. Demek istediğim bakın şurada bak çizgiler falan gözüküyor ya. Lekeler, kırıklar, dökükler. O yüzden rahat çalışın. Altta gözüksün bunlar. Daha bir güzel gözükür. Sıkıntı yok. Bakın şunu bilerek bıraktım. Bu çizgileri bilerek bıraktım. Altta gözüksün istiyorum. Adama da dikkat edin. Çok küçük bir alan. Ee, özellikle şemsiyenin şu altındaki gölgeyi dikkatli verin. Ona güzellik veren bu. Şu eli. Şu ışığı da sonra yapacağız. Güzel olacak zaten. Tamam. Kafama takılan bunlar. Beklediğim hatalar onlar. Şunu etrafını sarı bırakın. Dikkat edin. Burayı başka bir renkle doldurmayın. Buraya ışık yapacağız. Şura var ya. Kirlenmesin. Orayı sarı yapın. Boyadıktan sonra şöyle sarılarla güzel ışıklar vereceğiz. Belki bundan daha iyi bile çıkabilir. Tamam. Ben çarşamba günü diğer devamını da yükleyeceğim. Ee, dediğim gibi iki tane yöntem olacak. Bir tanesi, buna hiç karışmayacağım. Başka bir kağıtta hızlıca göstereceğim. Önermiyorum onu. Ee, bir tanesi de bu. İşte böyle diş tampon pamuğu, pamuğu alacağız. Yağlı pastellerimizi alacağız. Şöyle elime bir tane geldi sarı. Bazen böyle sürtüp, bazen kartona karalayıp, buradan boya alıp şu şekilde, bazen de direkt uygulayarak, bakın mesela şurası boş bembeyaz yer. Şöyle uygulayarak yapacağız bazen de. Hepsini göstereceğim bak. Canlılığı görüyor musun pastelin? O dolu kapatıcı özelliği çok güzel. Sonra bunun üzerine istediğini oynarsın. Bak şöyle hafif bir kahve. Sadece ön bir şeyler gösteriyorum. Bunları yapmayın. Siz taslağı çıkarın. Bu şekilde çok güzel çalışmalar elde edeceğiz.
Şöyle kahve yaptım. Ben onları sonra silerim. Tamam. Ee, bu şekilde yukarıdan aşağı doğru gideceğiz. Bizim için burada şu önemli. bir, iki, üç, dört. Şunlar kolay. Yolu da çok farklı bir teknik söyledim. Ee, mucize gibi bir görüntü olacak. Onu bekleyin sabırla. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizden en az bu kadar bir taslak bekliyorum. Çok süper bir taslak değil. Ee, eğitim amaçlı hızlıca yaptığım şeyler. Ama bu kadar bana gönderirseniz taslağı tamamdır.